Ben çocukluğumdan beri zaten Sarıyer'de oturuyorum. Çocukluğumdan beri denizle alakalı işlerle uğraşıyorum ve hem serbest dalışçıyım hem de zıpkında balık avcılığı yapıyorum. iki bin on birde yangıncı olarak başladım teşkilata. iki bin on altı yılında seçme olacağını söylediler. İtfaiye bünyesinde bir dalgıç birimi kurulacağını söylediler. E dedim ben zaten yani hem dalgıcım, bu işi hobi olarak yapıyorum. Hem de dedim bu işi bari profesyonelleştireyim. Hem gerçek işim olsun. Çünkü ben denizi gerçekten çok seviyorum. Yani severek yani denize açılıyorum. Seçmelere girdim. Seçmelere yaklaşık elli altı kişi başvuru yaptı. yirmi altı kişi geçebildi. Şu anda burada on dokuz kişi görev yapıyoruz. Tüm İstanbul'daki deniz altı ve su üstü olaylarına müdahale edebiliyoruz. Mesleğinizi gerçekten seveceksiniz. Yani mesleği sevmezseniz mutlu olamazsınız. Bu işi yapabilirsiniz. Hani fiziki yeterlilik, ondan sonra e, hani bir yetenek, hani bunlar olması gerekiyor ama ilk başta işi sevmek gerekiyor. İşi sevdikten sonra fiziki yeterlilik geliyor. Eğer fizik yeterliliğiniz e, yerinde olmazsa bu işi yapamazsınız. Yani ben yüzme biliyorum, dalgıç olurum. Yani böyle bir şey yok. Uyum içinde olabilmek. Yani diğer ekip arkadaşlarıyla uyum içinde olmak gerekiyor. Aşağı indiğiniz zaman sizin başınıza bir olay gelirse sizi kurtaracak kişi yanınızdaki buddy'nizdir yani. Dalışa geçtiğimiz zaman teması birbirimizden kesinlikle kesmiyoruz. Suyun e, görüşü kadar aramızda temas oluyor. Yani ya bir kol boyu ya da el ele tutuşma. Su ne kadar bulanık olursa o kadar yakın oluyoruz, öyle söyleyeyim. Aramızda body line sistemimiz var. Body line sistemimizde birbirimize bağlıyız zaten. Kısa bir zamanımız var. Yani suyun altında kaza geçirdiğiniz zaman çok kısa bir zamanımız var. Ve bu kısa zamanda body'mizin kaza geçiren arkadaşa müdahale etmesi gerekiyor. Yani bayıldıysa suyun üstüne çıkarması gerekiyor ve kontrollü çıkarması lazım. Ee, hani bir anda çıkartırsa arkadaşını öldürebilir.
Ondan sonra aşağıda bıraksak gene öldürebilir. Yani çok gerçekten zor. Onun haricinde hani bir yere takılabilirsiniz. Görmüyorsunuz. E, çoğu sular karanlık ve bulanık. Çamurlu sulara dalıyoruz. E, göllere dalıyoruz. İşte gölde ağaç oluyor, işte e, hayalet ağlar oluyor. Hani onlara takılabilirsiniz. ona on kala burada vardiya teslimi oluyor. Değişimi oluyor, posta değişimi oluyor. Saat on ile on buçuk arasında malzeme bakım ve kontrolü oluyor. Ondan sonra on buçukta spora başlıyoruz. on ikiye kadar spor yapıyoruz. on ikide yemek saatimiz oluyor. on ikiden sonra saat ikide teorik eğitim yapıyoruz. Burada teorik eğitimde hem yangın üzerine de kurtarma üzerine de ayrıyeten de dalış üzerine teorik eğitimler planlayıp yapıyoruz. Saat dörtte dalış veya yüzme eğitimimiz oluyor. Akşam altıda akşam yemeği yiyoruz. Akşam yemeğinden sonra işte kitap okuma bazen e, yapabiliyoruz. Sonuçta e, dalgıçlık biraz daha böyle e, teori sürekli aklımızda tutmamız gerekiyor. E, işte dalış metreleri ve süreleri, bunları tekrarlıyoruz. Akşam dokuzdan sonra da artık serbest, yani normal serbest moda giriyoruz yani, öyle söyleyeyim. Birbirimizle uyumumuz şöyle, bu saydığım programdaki saatlerde ast üst ilişkisi var. Onun haricinde de abi kardeşiz. Yani evden daha sıcak ortam oluyor öyle diyebilirim yani. Sonuçta burada yirmi dört saat beraberiz. Herkes burada birbirine canını emanet ediyor. Burada hani en iyi şekilde birbirimizi ve sınırlarımızı bilip ona göre iş yapıyoruz. Bir daha dünyaya gelir misin, e, ne olursun deseler gene itfaiyeci olurum derim. Çünkü e, hem yani kendime yatkın, hani bedenime yatkın, hem de yani gerçekten e, benim yapabileceğim, işte insanların sonuçta hayatına dokunuyoruz. Hani birçok kişiyi kurtarma fırsatım oldu hani canlı şekilde. E, gerçekten çok başka bir duygu yani. Yani sadece parayla yapılabilecek bir meslek değil yani, öyle söyleyeyim.